Kafam zil zil zurna, Turkish drill ice burma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla. Kafam zil zil zurna, Turkish drill ice burma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla.
Para sorun varsa va, va, var illegal yanımız, sıkıntı tünle. Rahat ol bizdensin, atıyor sana bız. Sanatçı kimliğim seni yanıltmasın. Gerekirse yanarız İstanbul size şehir bize mahalle. O aklınızı alırız bye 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 from sixty-five. Muti sıfır bir real life. Ar ara sor bizi abilerine, silah tek ihtimal pop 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 favela otuz dört. Siktir kuru sıkıdan olay yatarız gerekirse hapis. Boş koy sorun mu dört duvar. Keke usandım, usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz, susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle, familya, otuz dört çete. Varoşlar, varoşlar hükmedecek şehre. Usandım, usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz, susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle, familya, otuz dört çete. Varoşlar, varoşlar hükmedecek şehre.
Kafam zil zil zurna, Turkish drill ice burma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla. Kafam zil zil zurna, Turkish drill ice burma. Elmas kelepçeler yok hapis almaz beni karakolla.
Bu yüzden defol. İstanbul bela, her sokak risk, my from ma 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 maşallah. Çok düştük, gördük, yokluk, vurduk, kırdık, çizdik, durduk, yattık, çıktık. Can, can, canne rahat ol. Bizde olmaz geri dönmek, o yüzden kaybol. İhtimal yok, her seçim dert. Mahalle klik, çözüm gülmek. Yazar çizer oynar insan. Tek canın var iyi kullan, ya da bu yol yakınken sokaktan kaybol. Siktir git bizden, yok sana pay. Senin naylon. Usandım, usandım sabır çeke çeke. Yıldırmaz, susturmaz bizi kelepçeler. Mahalle, familya, otuz dört çete. Varoşlar, varoşlar hükmedecek şehre. Muti pa pa pa.
Ja, iki on the track.